Arkadaşlar merhaba. Ee, size şimdi bir program tanıtacağım. Bu program e, borsada olan P H T token veriyor. Nasıl kazanacağız? Bununla ilgili e, bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi uygulamamız bu. Phoneum diye bir uygulama. Sağ altta beş, beş gün on üç saat sonra tekrar e, earn yapmamız, yani kazanç sağlamaya basmamız. Yani yedi günde bir bu uygulamaya girmemiz yeterli. yedi gün boyunca bize belli oranlarda P H T veriyor. Yeşil alanda da gördüğünüz üzere e, U S D de, değerini de, dolar değerini de P H T karşılığındakini görebiliyoruz. En üst tarafta da topladığımız toplam balans var. Bu da e, üç bin yüz beş P H T bende şu anda. beş gün on üç saat sonra yeni topladıklarım da oraya eklenecek. Aynı zamanda stake ederek de P H T kazanabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınızı invite, davet ederek de e, P H T kazanabilirsiniz. Programa yedi günde bir girmeniz gere-, ge-, yeterli. Ee, herhangi bir e, G P U'dur, yani bilgis-, tele-, telefonunuzu zorlamaz bu uygulama. Ee, aynı zamanda e, farklı kazanç yöntemleri de var bu uygulamada. Şimdi yirmi bin olduğu zaman e, stake ettiğimizde yıllık yüzde on iki, aylıkta yüzde bir bir kazancımız oluyor. Şu anda e, yani fiyatı biraz az ama ileride kripto paralar çok değerlenebilir. Şu anda bol bol veriyor zaten. O yüzden e, toplasak belki ileride e, daha çok değerlenebilen bir uygulama olacak. Şimdi geldik ana ekrana. Diğer bir kazanç yöntemi invite, yani davet kodu göndererek. E, bu davet kodlarını gönderdiğinizde eğer e, yatırım yaparlarsa sizin buradaki kazançlarınız artıyor. Yani iki kat, beş kat, on kat gibi, e, şeyler oluyor. Kazançlar oluyor. Burada benim kodum var. E, bu kodu kullanırsanız bu uygulamada, e, hem ben hem de siz kazanç sağlayabilirsiniz. Ondan sonra geri geldik. Diğer bir yöntemi de Bu e, kripto paranın bazı oyunlarla e, oyunlarla da kazanabilirsiniz. Aynı cüzdanla, aynı mail adresiyle girdiğinizde oradan topladıklarınızda e, ana ekranımızda bizim gö- görünecek. Şimdi e, Play P H T Game diyoruz. Buradaki hangi uygulamalarla e, P H T ve diğer coinlerden kazanacağınız görünüyor. Şimdi ben bir tanesini kullanıyorum. Diğerlerine bakmadım açıkçası. Crypto Treasures diye bir program. Şimdi o programı programımız bu. Şu anda açılıyor. Sesini kısalım şöyle. Şimdi bu uygulamada da e, dikkat ettiyseniz üç bin yüz beş tane vardı. Sağ üst köşede de aynı, aynı Gmail, yani aynı mail adresinizde girdiğinde otomatikman tanıyor. Burada da kazanç yöntemleri şöyle: sandıklar açıyor, açılıyor. Onlarla belli e, altın kazanıyoruz. Aynı zamanda şöyle yapayım. Aynı zamanda burada çark çevirerek de bu da e, gene e, yirmi saatte bir yirmi saatte bir bize hak veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam. E, kırk tane çevirme hakkı veriyor. Bu kırk tane çevirme hakkıyla e, gold dediğimiz e, sandık açmak için kullandığımız altından e, ve P H T veriyor. Aynı zamanda yukarıda e, üç saat otuz bir dakika kalan sandık açma. Onu da şuradan yapıyoruz. Şu kürek işaretine tıklıyoruz. Şu anda e, şey benim daha zamanım olduğu için buradan e, sekiz saat, on altı saat, yirmi dört saat olarak seçiyoruz ve o süre geldiğinde e, sandık açılıyor. Video izleyerek oradan da e, altın, P H T ve diğer e, coinlerden kazanabiliyoruz. Şöyle sandıkta cüzdanınız var. Benim e, kazandığım tüm e, şeyler burada var. Mesela Win, yirmi bir tane Win kazanmışım. B T T var on dokuz tane.
Yani çok Bitcoin var, çok az. beş yüz satoshi falan. beş yüz. Evet, beş yüz satoshi. Yani aynı e, wallet adresini aynı Gmail ile bu oyunları da kazanırsanız ve buradaki level var üst köşede, benim dört, yakında beş olacak. Bunlar da arttıkça e, kazanç, e, özellikle sandıklardan çıkan e, borsada olan coinler, yani bunların hepsi borsada. Bunlardan size kazanma şansınız artıyor. Uygulamamız genel olarak bu. Bir de e, şöyle geldiğimizde taş makas oyunu var. Benim hala yedi saatim var, oynayamıyorum. E, buradan da e, size on hak veriyor günlük. Ama buradan sadece üstteki e, sarı işaretli altın dediğimiz ondan kazanıyoruz. Herhangi bir değeri yok. Sadece sandık açma, aç, açmak için kullanıyoruz. Genel anlamıyla oyun bu. <coughs> E, buradan da işte günlük video izleyerek en altta ya da başka free gold dediğimizde davet ederek ya da şöyle bakalım orayı da davet ederek, oyunlar oynayarak ya da uygulamaları indirerek ayrıca altın kazanıyorsunuz. Ama bunlar çok da e, önemli değil. Burada zaten More P H T A P P var. Buradaki e, uygulamaları da indirerek aynı mail adresiyle bağlandığınızda bütün e, topladığınız paralar aynı hesapta gözüküyor. Aynı wallet'ta gözüküyor. Yani Phoneum e, uygulamasında. Yani bu uygulamada. Şimdi benim toplam üç bin yüz bir beş tane var. E, bunun da değeri şu anlık bir nokta otuz yedi dolar. Yani şu anda değeri az olabilir ama P H T'nin hali hazırda borsada bir e, coin. Bunun değeri ileride artabilir. Daha yüksek e, dolar karşılığında değeri artabilir. Bu yüzden şimdiden uygulamayı indirip kullanıp ilerisi için e, güzel kazançlar elde edilebilir. E, basit bir uygulama. Sonuçta sadece e, haftada bir kere girip ya da yan uygulamalarından, diğer uygulamalarından, oyunlarından hem e, eğlenerek hem de kripto para, P H T kripto para biriktirebilirsiniz. Üyeliği kolay, yani normal uygulama üyeliği, mail adresinizi istiyor, isim, isim istiyor. Herhangi bir K Y C doğrulaması falan istemiyor. E, P H T E, hangi borsalarda, e, bunlara bakarak o borsalardan hesap açıp buradan e, paranızı çekebilirsiniz. Withdraw e, limiti de minimum yirmi bin P H T. Yani ben uygulamayı bir haftadır, on gündür kullanıyorum. üç bin yüz beş tane toplanmış. Hem canınız sıkıldığında, e, zaman geçirmek için hem de işte, e, yatırımsız kripto para kazanmak için kullanabilirsiniz. E, çok zaman harcayan bir uygulama değil. Günde oyunlarında günde bir defa girmeniz, burayı da yedi günde bir girmeniz yeterli. Bu uygulama bu kadar. Sorunuz varsa yorumlarda yazarsanız, e, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Yeni airdroplarda, yeni oyunlardan haberdar olmak isterseniz de, e, kanalımıza abone olmanızı, e, bizi mutlu eder. İyi günler.